Ya size bugün bir çikolatalı muffin yapacağım. Gerçekten bayılacaksınız. Bak kıvamı, yapması, içindeki lezzet dengesi mükemmel. Her şeyi çırpacağız, kalıplara koyacağız. on iki on beş dakika pişireceğiz. Bu kadar net bir tarif. Bakın şöyle başlıyoruz. Kabın içerisine iki tane yumurta kırıyorsunuz. Yumurtaları hafifçe çırpıyorsunuz. dörtte üç su bardağı kadar ayçiçek yağı, yani yüz yirmi gram ekliyorsunuz ve çırpmaya devam ediyorsunuz. Çırpma işlemine devam ederken sırada sütü eklemek var. Onu da aynı şekilde ekliyorsunuz üzerine. Hemen arkasından sıra geldi kremayı eklemeye. Şimdi kremayı eklerken de aynı şekilde çırpıyorsunuz. Bir su bardağından sadece bir parmak eksik. Gördüğünüz gibi böyle mükemmel bir, sanki hafif karamelize renk almaya başlayan süt gibi bir kıvamdayız. Şimdi şekerleri ekleyeceğiz. Hem beyaz hem esmer şeker. Her ikisi de yüzer gram ve yaklaşık bir su bardağından yarısından birazcık fazla gibi yapıyor. Esmer şekeriniz yoksa tamamen beyaz şeker de ekleyebilirsiniz ama esmer şeker bunun hem tadını birazcık daha farklılaştırıyor hem rengini birazcık daha farklılaştırıyor. Demedi demeyin. yüz gram beyaz, yüz gram esmer şeker. Onları da çırparak ekliyorum. Çırptım, çırptım, çırptım. Şimdi geldi sıra kuruları eklemeye. Kurulardan kastım tabii ki un, kakao, kabartma tozu ve vanilya. Bunun için bir böyle tel süzgeç kullanıyorum. iki yüz yetmiş beş gram un. Üstüne yaklaşık seksen gram kakao, neredeyse bir su bardağı kadar eder. Üstüne bir paket kabartma tozu, bir paket de toz vanilya ilave ediyorum. Her şeyi güzelce süzgeçten geçiriyorum. Sonra da bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Şimdi bunun içerisine bir su bardağı kadar çikolata ekliyorum. Böyle gözyaşı damlası şeklinde çikolatanız yoksa rendelenmiş veya böyle bıçağınızla kesilmiş bir çikolata ilavesi de yapabilirsiniz. Bir su bardağı kadar. Sonra yaklaşık iki avuç kadar pirinç fındık ilave ediyorum. Pirinç fındık da aslında bıçakla ince ince kesilmiş ve içerisindeki tozlarından ayrıştırılmış böyle elekten geçirilerek fındık. Evde kolayca yapabilirsiniz. Her şeyi son bir tur güzelce harmanlıyorum. Porsiyonlamak için kabımı ben daha önceden hafiften yağladım ve buzdolabında beklettim. Yağ donduğu zaman çok daha güzel bir şekilde bu tip işlemlerde fayda sağlıyor. Aşağı yukarı burada hazırladığımızdan on altı tane cupcake çıkaracağız. Benim kabım on ikili. O yüzden on iki tane cupcake'e böleceğim bunu. Kalanı da bir tane böyle orta boy minnoş bir şey var. Onu da yapacağım. O da benim hoşuma gidiyor. Büyük boy bir dondurma kaşığını aldım ve yağladığım fırın kabımın bu muffin kalıbının içerisine şöyle koydum. Tek bir parça. Bir tık böyle yaklaşık bir parmak kadar, yani yarım parmak kadar diyeyim, eksik kalmasını istiyorum. O zaman güzelce kabarıyor ve şeklini şemalini buluyor. Çok doldurursanız kaptan taşabilir. En son olarak böyle üstlerine birazcık bu pul çikolatalardan gezdiriyorsunuz. Az evvel içinde de yani pul kullandım da gözyaşı dedim, yanlış söyledim. Pul çikolata, birazcık da fındık gezdiriyorsunuz üstüne.
Ve artık gidiyorsunuz fırına. Fırınınız yüz seksen dereceye önceden ısıtılmış durumda. Bunları on iki ila on beş dakika arasında fanlı fırında pişireceksiniz. on beşten fazla pişirirseniz içi kupkuru kalıyor. on ikide düzgün bir şekilde pişirip çıkartıp kendi tepsisinin içerisinde soğutursanız mükemmel bir kıvam oluyor ve içi de pufidik pufidik yumuşacık oluyor. Bu tarife bayılacaksınız. Efendim bakın on iki dakika oldu, fırından çıkarttım. Kendi muffin kalıplarının içerisinde. Birazcık oda sıcaklığına kadar gelmesini bekledim. Hala hafif sıcaktır. Gelin bir tadına bakalım, kıvamı nasıl olmuş diye bakalım. Üstündeki çikolatalar erimiş. Kıvam bence mükemmel. Bir ortadan kırayım, içini göstereyim size. Yes, işte bu. Bak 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 şuna bak bak. Mükemmel kıvamda pişmiş, yumuşacık. Dağılıyor, dağılıyor bak. Ah. Ah. Bu bence böyle yenir. Üstüne de bir bıyıklık süt böyle. Olay bundan ibaret. Bu muffini yapmayı sakın unutmayın. Çocuklar bu tarife bayılacak. Bence yiyen herkes bayılacak. Hepinize afiyet olsun. Size beşamel sos yapmanın en önemli püf noktasını anlatacağım. Beşamel sos yaparken beyaz biber kullanmanız lazım. Muskat kullanmanız lazım. Ama en önemli unsur, ne kadar un koyuyorsanız o kadar tereyağı koymanız lazım. Mesela ben bu tarifte otuz gram tereyağı koyuyorum. otuz gram tereyağı içinde otuz gram un koyuyorum. Güzel bir beşamel yapmak için en önemli püf noktası ne kadar tereyağı koyuyorsanız o kadar un koymak ve unu her şeyin başında güzelce kavurmak. Tuz, beyaz biber, muskat. Üstüne de istediğiniz kadar süt koyarsınız. Gördüğünüz gibi beşamel sosunuz hazır. Fakat beşamel sosun güzel tarafları olduğu gibi bir de hafif tatsız bir tarafı vardır. O da beşamel sos birazcık bulaşık çıkartır. Meğer bulaşıklarımız için deterjan ve parlatıcı kullansak bile makinemizin temizliğine dikkat etmemiz gerekiyormuş. Çünkü makine temiz olmazsa bulaşıklar da temiz çıkmaz. Ben makinemin temizliği için Finish makine temizleyici kullanıyorum. Bu sayede makinemden tam performans alıyorum ve her şey çok daha güzel oluyor. Siz de makinenizin temizliği için Finish makine temizleyiciden şaşmayın.